Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Derneği Genel Kurucu Başkanı Gülnar Karagöl ben. Derneğimizde ihtiyaç sahibi ve dezavantajlı ailelere maddi ve manevi olarak destek veriyoruz. Bugün de burada Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile yaptığımız işbirliği içerisinde çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan korumak için, topluma kazandırmak için dezavantajlı ailelerimizin çocuklarını spora yönlendirdik. Çok iyi yerlere geldiler, dereceler kazan-, kazandılar. Gençlik Spor İl Müdürümüzün bize her daim bu konuda desteği oldu. Şimdi bu öğrencilerimizin hem ailelerine maddi anlamda destek veriyoruz, hem de çocuklarımıza maddi anlamda destek vermek istiyoruz. Bu konuda da halkımızın, iş insanlarımızın bu konuda duyarlı olup derneğimize bağış yapmalarını istiyoruz. Çünkü bizden beklentisi olan dezavantajlı aileler var. Bunları görmezden gelemiyoruz. Bugün burada otuzun üzerinde sporcumuz var. Gençlik Spor'la beraber işbirliği içerisinde olduğumuz ve topluma kazandırdığımız çocuklar. Dönüşümlerini çok güzel alıyoruz. Buradan Gençlik Spor İl Müdürümüz Abdülsamet Eren Bey'e, Şube Müdürümüz Alaaddin Bey'e ve Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'na bize verdiği desteklerden ötürü çok teşekkür ederiz.